Akvaryum suyunu mekanik yolla süzen filtre yapılanması. Patent tarifnamesi özeti. Buluş, akvaryumdaki ve havuzlardaki suların mekanik bir şekilde süzülerek dışkı, tortu ve atıklardan arındırılması ve bitkinin suyu tekrar kullanımını sağlayan akuafonik bir yapılanma ile ilgilidir. Tekniğin bilinen durumu. Günümüzde akvaryum suyu temizleme yöntemi olarak akvaryum motoruna bağlı akvaryum sünger filtresi kullanılmaktadır. Önceki teknikte kullanılan bu süngerler, aylık zaman periyotlarında iyice yıkanmaları gerekmektedir. Yıkanmayan ya da iyi yıkanamayan süngerler, akvaryum motorunun performansını azaltır, hatta tıkar. Bu tıkanma durumlarında, akvaryumun ya da havuzun bakteri dengesi olumsuz etkilenerek akvaryumun içindeki canlıların ölümüne sebep olmaktadır. Tekniğin bilinen durumunda, temizliğin düzenli yapılmamasından dolayı su canlıları öldüğünde, su canlısı besleyen insanların şevkleri kırılmakta ve su canlısı ve bitkileri beslemekten vazgeçmektedirler. Buluşun amacı: suyun kendi ağırlığını kullanarak bir su kefesi ve yay sistemi ile konik yün keçeyi dikey eksende sürekli hareketlendirerek filtre içinde sürekli temizlik sağlamaktır. Konik yün keçe su kefesinin dolup boşalması ile beraber kasılıp gevşemekte ve gözeneklerinde biriken tortuyu eğimli süzgeç tabanına aktarmaktadır. Eğimli süzgeç tabanında biriken tortu, çamur ve dışkıları atık kutusunda hareketli ve esnek bir boru ile el değmeden depolanabilmektedir. Oluşturulan bu akuafonik sistem sayesinde bitkiler ve su canlıları birbirlerine yetecek besinleri ve bakterileri üreterek doğal ve sağlıklı bir mikro ekosistem oluşturmaktadırlar. Oluşturulan mikro ekosistemde ayrıca %75 su tasarrufu sağlanabilmektedir. Buluşun sanayiye uygulama biçimi, bahsedilen amaçlara hizmet eden filtre yapılanması, sanayinin herhangi bir dalında üretilebilir ve kullanılabilir niteliktedir. Özellikle havuz temizliğinde, akvaryumculukta, bitki yetiştirmede, balıkçılıkta ve kendi kendine yeten akvafonik yaşam alanlarının kurulmasında kilit öneme sahip olan filtre yapılanması söz konusu alanlara önemli yenilikler getirebilecek niteliktedir. Genri Altschuler'in patent özgünlük ölçüm değerine göre filtre yapılanması, sektör içi ve sektör dışı yeni know-how bilgileri içeren, büyük yenilikler ve yeni kavram kapsamında olan ileri teknoloji bir biyobenzetim ürünüdür. Filtre yapılanması seri üretilip piyasaya sunulduğunda, bahsedilen sektörlerde köklü ve olumlu değişiklikler yaşanacaktır. Bu özellikleri ile filtre yapılanması, ülke ekonomisine ileri teknoloji sınıfından yüksek ekonomik katma değer sağlayacaktır.